Osman İmparator'la aramızda kurduğumuz dostluğa halel getirmek için kötülüklere girişti. Ali Selçuklu'nun nizamına karşı geldi.
Uzatma hadi artık, hadi!
Ben Vezir Alemşah bu nizamı bozanlara haddini bildirmek için buradayım. Kim ki Ali Selçuklu'nun kurduğu nizama gölge düşürmeye kalkar ise akıbeti Osman gibi dar ağacında sallanmak olacaktır. Şimdi Osman bu asilin cezasını ödeyeceksin.
Hadi artık. Hadi.
Söz dinleseydin şimdi o urgan boynunda olmayacaktı Osman. Ali Selçuklu vezirini öldürmeye kalkıştın. Şimdi bunun cezasını çekeceksin.
Ben de, yiğitlerim de şerefsiz bir ömrü yaşamaktansa Cenab-ı Hakk'ın yolunda şehit olmaya razıyız. Şerefsiz bir ömrü yaşamak anca senin gibilere yaraşır Vezir Alemşah. Belli ki Yezid tıynetindensin. Biz iman ederiz ki Rabbimden başka bir galip yoktur. Ve biz Allah'tan başka hiç kimsenin önünde boyun eğmeyiz. La galibe illallah.
La galibe illallah. La
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Hadi artık! Hadi! Ah! Sonunda!
Kim yaptı bunu? Canına mı susadın sen?
Sultan Mesud yaptı Vezir Alemşah. Buyruğu kesindir.
Beyim iyiyiz. İyiyiz beyim.
Bu nasıl olur? Osman beni öldürmeye kalkan bir asidir. Katli vaciptir.
Sultan Mesud'un fermanı bellidir. Konya'ya götürülmesini salık verir. Katli vacip olsaydı Osman'ı ipten almaz idik.
Ali Selçuklu vezirinin canı bir asinin canından kıymetsiz midir de katline engel olunur?
Buyruk sultanındır. Şimdi buyruğu ezip burada Osman'ı katletmek Sultan Mesud'a karşı gelmektir. Ki bu da isyandır. O vakit Osman'ı değil, seni götürürüm Vezir Hazretleri.
Haydi. Haydi.